Arkadaşlar merhaba. Aracımız iki bin dört model e, Golf beş bir altı otomatik vites. Aracımızda şöyle motor arıza lambası yandı. E, bu motor arıza lambası sarı renkte yandığı için servise kadar kullanabiliriz. Bir sıkıntı olmaz. Eğer kırmızı yansaydı aracı kullanmamak gerekiyor. E, hemen sağa çekip çekici çağırıp çekiciyle götürmek gerekiyor. Şimdi bu arıza lambasının e, yanmasının birkaç nedeni olabilir. E, ateşleme sistemiyle ilgili bujilerde bir sıkıntı olabilir. Buji kablosunda sıkıntı olabilir. E, bobinde bir sıkıntı olabilir. Oksijen sensörü var bu araçlarda. Oksijen sensörü tıkanmış olabilir ya da arızalı olabilir. E, katalitik konvertör yani katalizörle ilgili bir problem olabilir. Bunları e, bunlardan hangisi olduğunu öğrenmek için aracı bir bilgisayara bağlayıp bilgisayardan arıza koduna bakmak gerekiyor. O yüzden biz de şimdi servise gidiyoruz. Aracın şu an çalışmasında bir tekleme falan yok. Normal çalışması falan her şey gayet normal. Ben oksijen sensörü diye tahmin ediyorum ama bakalım ne çıkacak. E, çünkü oksijen sensörü e, kurum yapıp şey yapabiliyor. Bu lambayı yakabiliyor Volkswagen araçlarında. E, Volkswagen grubu araçlarda daha çok bu arızaya rastlayabiliyoruz. Daha önce benim başıma Seat'ta gelmişti. Seat Cordoba'da gelmişti. Kendiliğinden sönmüştü sonra ama şimdi bu aracın biz e, bir baktıracağız neden yandığına. Çünkü bu şekilde kullanmak doğru değil aracı. Şimdi arıza tespiti için makineye bağladık aracı. Usta buradan arızayı tespit edecek.
Ne?
Benzinli bir altı
Benzinli bir altı.
Bu motor arızası mı?
He, motor arızası.
Golf beş.
Miş.
Pardon?
Lambda sensörü vermiş. Yani lambda sensörü.
Yani oks oksijen sensörünü vermiş.
Oksijen sensörü.
Yani geçici arıza vermiş şu an hepsine.
Şu an söndürmüş olması lazım.
Bak bakalım kanıt verdik mi?
Bir şey vermiyor.
Var mı?
Kontağı şey arabayı çalıştırdın ya, hata veriyor.
Ne veriyor?
Haberleşme hatası yazıyor. Ya bağlanmıyor cihaz.
Tamam. Şimdi bak.
Tekrar çalıştırıyoruz. Aynen. Geçici bir arıza vermiş. Oksijen sensöründen yapabiliyor bu arızayı. Kendiliğinden bazen sönüyor. Bazen bilgisayara bağlayıp söndürmek gerekiyor. Şu anda araçta bir sıkıntı yok. Evet, aracımız tahmin ettiğimiz gibi e, oksijen sensörü e, arızası vermiş ama arıza geçici arıza olduğu için bilgisayardan sildik. Şu an tekrar yanmadı. Anlık hata vermiş. E, bu gibi hatalar verebiliyor. Normaldir arkadaşlar, korkmayın. Işık dediğim gibi sarı yanıyorsa tamircinize kadar aracı kullanabilirsiniz. Problem yok. Hatta L P G'li araçların çoğunda bu ışık sabit yanar, hiç sönmez. Ee, gazla havanın karışımından dolayı L P G'li araçlarda e, hata verebiliyor. L P G'li araçların çoğunda standart olarak bu ışık yanıyordur zaten. Evet, bu arızamızı da bu şekilde gidermiş olduk. Ee, daha önceden aracın şanzımanı ile ilgili bir sıkıntı yaşamıştık. Onu da videosunu yaptık. Ee, kanalımızda mevcut. İzlemediyseniz aracın diğer videolarında e, kanalımdan izleyebilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, iyi günler.